Arkadaşlar, bu dersimizde klasör paylaşımı nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak bilgisayarımıza bir şifre ve I P ataması yapmak zorundayız. Bunları yapmadan dosya paylaşımı e, yapamıyoruz. Öncelikle bir dosya kuralım. İsmi Kazım olsun. Bu dosyayı ben ortak e, klasörler arasında nasıl atarım? Başka e, benim ağımda bulunan kişilerle nasıl paylaşırım? Onu göstereceğim. Dosyaya sağ tıklıyoruz ve özellikler kısmına geliyoruz. Burada Sharing ve Security adında iki bölme var. Sharing, paylaşma ve e, güvenlik kısımları. İlk baş güvenliği sağlamadan önce paylaşımı yapmamız gerekiyor. Paylaşımı yapmak için e, burada Share buton, butonuna tıklıyoruz ve e, paylaşımı kimleri açmak istiyoruz onları seçiyoruz. Ben burada e, ağımdaki bütün herkese açmak istiyorum. O yüzden buraya İngilizce bir şekilde everyone yazdım. Burada e, klasörün özelliklerini e, nitelendiriyoruz. Okuma ve okuma yazma var. Ben okuma ve yazmayı seçiyorum. E, benim ağımda bulunan kişiler bu klasör içine e, atamalar yapabilsin, değişiklikler yapabilsin. Share diyorum. Ve e, dosyamı seçtikten sonra e, your folder is shared, dosyanız paylaşıldı şeklinde bir yazı geliyor. Şu an dosyamız paylaşıldı ama e, sağlanan izinler ne? Onları görmemiz lazım ve e, buna göre ortak paylaşımı oluşturmamız lazım. Bu kısımdan edit diyorum ve e, görüyorsunuz ki bütün izinler tikli şekilde. Bu e, ne demek oluyor? Bizim ortak klasörümüze giren bir kişi burada bulunan izinlerin bütün hepsini yerine getire, getirebilecek anlamına geliyor. Ben e, bu izinlere sahip olmasını istiyorum ve tamam butonuna tıklıyorum. Şu anda dosyamız ağımızdaki kişilere ortak bir şekilde paylaşıldı. Peki ben bu dosyaya nasıl erişebilirim? Bu dosyaya erişmek için e, ne yapmamız gerekli? Onu gösteriyorum. Başlat menüsüne gelip arama kısmına iki ters slash koyuyoruz ve e, bilgisayarımızın I P'sini yazıyoruz. Bilgisayar I P'si atamak için Yerel ağa e, gelip özellikler diyoruz. Buradan e, dörtlü protokolü seçip buradan e, gördüğünüz gibi benim bilgisayarımın I P'si. Başlat menüsüne gelip arama kısmına çift ters slash koyduktan sonra bilgisayarımın, hatta ters slash'ı da koyalım, yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta bir şekline girerek, e, ortak dosyaya erişimi sağlıyoruz. Şu an bende ikinci bir bilgisayar, ikinci bir sanal sunucu olmadığı için, e, bunu size gösteremiyorum ne yazık ki. Ama, e, söylediklerimi, e, yaparak kolay bir şekilde, e, yapacağınıza inanıyorum. Bu dersin de sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.